Selam aleyküm değerli arkadaşlarım, abonelerim, izleyenlerim, herkese hayırlı sabahlar. Günün hangi vaktindeyseniz, öğlense tünaydın, akşamsa hayırlı akşamlar olsun. Bazı videoyu sabah çekip akşam yüklüyorum. Akşam olduğunda iyi akşamlar diyeceğimiz yerde günaydın diyoruz. Çünkü iş yoğunluğumdan dolayı çekemiyorum, hani atamıyorum. Normalde aslında gün belirtmeden videoya girsek o da olur. Sabah zeytinleri topladık. Bu bidonlarım yarım kaldı. Birazını yaptık. Bu şey dolaşıklık için kusura bakmayın. Bir yandan Zeynep'in ödevlerini yaptırıyorum. Sıkıldı. Bugün biraz ödevimiz zor çünkü. Dörtlü hece okuyuşuna başladık. Kalk, kek gibi üçlü, dörtlüler var. Biraz zorlandı, sıkıldı, ağlayacak diye ben de nar, beynarı getirdik geldik amcamın kızı Nuriye Abamgil'in oradan, o videoyu izliyorsa. Ablacığım narların gidiyor, götürüyoruz vallahi, çok tatlı, çok leziz. Allah umanlarının ruhuna vardırsın. Rabbim kesene bin bereket versin. Anne dedi, beni de çek dedi kızım. Günaydın de. İbrahim Yorulmaz abi demiş ki, Zeynep demiş benim iki tane oğlağım oldu. Biri erkek, biri dişi. Aklımda öyle kaldı. Oğlaklarının ismini senin koymanı istemiş annem. İsim olarak senden isim istemiş. Ne demek istiyorsun İbrahim abine?
Ak kızımızı sattık maalesef, o gitti.
Akkız mı olsun kızın adı? Kızın adı Akkız olacakmış ama rengi <laughs> beyaz mı İbrahim? Biz öyle denk gele attık ama oğlan rengi neydi annem?
Beyaz.
Beyaz eğer oğlanın rengi, onun adı Akkız olacak. Oğlanın, erkek olanın adı ne olsun anne?
Sabahattin olmaz.
Sabahattin olmaz annem, o insan ismi. Ne olsun aşkım?
Cumali.
Evet, bir de Cumali'miz bizim öldü. Senin Cumal'in yaşasın adı, erkek olanın adını da Cumali koydu abisi. Bak ben ilk defa gelince söylüyorum, kendi koyduğu isimler. Kızına ak kızımız vardı bizim. Seralara atladığı için onu satmak zorunda kaldık. Çok zarar veriyor işte, ben bir yer anlatmıştım ya. Biber serasına atladı, 1 milyar 600 milyon para verdim diye. Akkız ve Cumali. Efendim! Bir dakika arkadaşlar. Dışarıyı çekelim.
Evet.
Komşum. Annem bir dakika dursun. Efendim Hasan abla.
Annem. Annem video çekiyor de. Buyur Hazal abla de. Kızım gitti. Annem Hazal ablayı nar toplamaya çağırdı ama gelmeyecek dedi diye bana telefon açmıştı. Saat 9.30'a geliyor. Bu saatte gidiyor. Herhalde biraz da rahatsız Hazal abla. Şöyle arkadaşlar alanlarını ayırıyorum yine. Ben size aslında dün arkadaşım hatırlattı, Müceliyam hatırlattı. Abla dedi ben nar kesmesini bilmiyorum dedi. <laughs> Bana nar kesmesini videoda gösterir misin demişti. Onun için videoda nar keseceğiz. Şöyle birkaç tane keselim. Bazı yerlerdeki olan şeyler de burada yok arkadaşlar. Hazal abla sessiz ol. Video çekiyorum. Ben sana döneceğim. Bu burada çok satılan bir şey. Pazarlarda bile bulunuyor. Yani şu anda fazla fazla olsun 20 TL olsun ama tabii daha da pahalı olabilir. Çünkü her şey uçtu.
Ben de yapacağım.
Şimdi şey çekeceğiz. Annem sen tutuyorsun bebeğim. Nar keseceğiz. Bıçağı ne yaptın?
Bıçak şurada tarafta.
Dur anneciğim. Bekle. Bu beyaz olan arkadaşlar beynarı denen bir nar çeşidimiz. Annem şöyle parmaklarını göstermeden. Dur annem. Büyüttük. Ayarlayalım. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Bebeğim bir yerine basmadan şöyle çevirelim annem. Tut şöyle bebeğim. Ellerine dikkat et. Parmakların geçen ekmek yaparken çıkmış. Evet. Şimdi bıçağı ne yaptın annem gene?
Şuradaydı.
İşte <clears throat> evet. Annesi üstüne oturmuş. Sonra bez altına kalmış. Annem şimdi benim elimi çek bebeğim. Buraya doğru getir. Anne bak böyle çek bebeğim. Çekiyor musun bebeğim?
Hı hı.
Bak arkadaşlar. Annem çekiyorsun değil mi?
Hı hı.
Şu üst çelenginin olduğu yeri düz kesiyorsunuz. Şu alt dalının tutulu olduğu yerden düz kesiyorsunuz. Burayı arkadaşlar şöyle dilmek önemli. Geçirmiyorsunuz içine çünkü suyu bunun akar. Böyle portakal diler gibi ama içine geçirmeden sadece şu bıçağın uç kısmıyla şöyle ince olarak diliyorsunuz. Dildik. Hatta kolay olması için şuradaki göbek var arkadaşlar. Şu çelenginin olduğu yerdeki göbeği. Şöyle yine bıçağın ucuyla çıkarıyoruz. Bakın.
Hiçbir şekilde suyu akmadı.
Anne, anne.
Bebeğim bekle. Böyle. Yani bıçağı hiçbir zaman nara geçirmiyorsunuz. Alt ve üst dallarını böyle kestikten sonra yerlerini kestikten sonra şu göbeğini de çıkardık arkadaşlar. Ondan sonra dildik bıçağın uç kısmıyla ayırdık. Gayet şey oldu. Geçen gün yine çünkü gördüm. Arkadaş suyunu akıttı. Dedi biz nar kesmeyi bilmiyoruz. Dedi video çekersen gösterirsen göstereyim dedim. Ver anneciğim, sıkıldı.
Anne.
Hadi anneciğim sen ye bebeğim, ben seni çekeyim şimdi. Güneş vurduğu için biraz parlıyor telefon. Şu terazi parlıyor. Bize afiyet olsun, benim misafirim geldi. Hazal ablam oturuyor. Hoş geldin Hazal abla. Nasılsın?
İyiyim. Sen sormalı.
Allah'a çok şükür. Zeynep'in ödevleriyle uğraşıyoruz. Bugün zor biraz ödev, o yüzden uğraşıyorum. Allah'a emanet olun. Yine takipte kalın. Abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.